Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar siz istediniz, biz inceledik bölümünde bugün şöyle bir durum var. Arkadaşımız bize yazmış. Abi kuryelik yapıyorum. Sıfır motor alacağım. Ya bir sürü bildiğim bir marka, birkaç model var, marka var. Ee, onlardan pek yani kullandığım memnun kalmadım. Motorumu sattım, yeni bir scooter alacağım. Ne alayım? Yani ben dedim böyle böyle bir scooter var, tavsiye ederim dedim. İnceler misin yazmış. Onun için şu an kamera karşısına alacağız motorumuzu. Gerçekten benim beğendiğim kuryelikte sağlam bir scooter. Parçası zaten var. Ve güçlü. Yani öyle basit motorlar gibi değil arkadaşlar. yüz on C C'ymiş, yüz C C'ymiş, yüz dört C C'ymiş falan öyle değil. Direkt yüz yirmi beş C C mis gibi. Ee, zaten sizin de bildiğiniz aşina bir tasarım. Yani Spacy'ye benziyor. Parçası var. Bugün yine neredeyiz? Darıca'da Yıldırım Motor'dayız arkadaşlar. Yıldırım Motor biliyorsunuz ki yedek parça aksesuar konusunda gerçekten liderdir. Ee, her türlü sıkıntı yok. Parçalarımızı tedarik edebiliyoruz. Motogusto R M G e, yedek parçası servisi zaten var. Yetkili servistir bu arada, bilginiz olsun. Burak'ın numarasını da zaten aşağıya bırakırım. Yıldırım Motor e, Darıca, onun da Instagram hesabını bırakırım. Kendi Instagram hesabımı da aşağıya bırakırım. Oradan bana ulaşırsınız. İncelemesini istediğiniz motorlar olursa ben zaten listeye yazıyorum, inceliyorum. Tek ricam sizden Instagram hesabımı beni takip edin. Öyle mesaj atın, yoksa mesaj kutusuna düşmüyor, görmüyorum. O yüzden yani yazarsınız, bekler bekler durursunuz. Dilerseniz hemen motorumuzu size göstereyim arkadaşlar şöyle. İşte karşınızda Motogusto Santa yüz yirmi beş.
Everything is gonna be alright.
Arkadaşlar Motogusto Santa yüz yirmi beş beş nokta altı litre yakıt tankı var. altı nokta sekiz beygir gücünde, yedi bin beş yüz devirde size bunu sunabiliyor. Kendi ağırlığı yüz bir kilo. yüz kilometrede yaklaşık olarak iki buçuk litre yakıyor. Kuryeler için idealdir. Ee, göstergemiz analogtur, eski usul ama tabi ledleri falan güzel. Sinyalleri, farları vesaire hepsi led. Son teknoloji, iki bin yirmi dört normlarına uyumlu, tek silindirli, yüz yirmi beş C C, fan soğutmalı, yani hava soğutmalı, çift subaplı, standart bir G altı blok var üzerinde. Yedek parçası bulunabiliyor. yüz elli C C'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. C B S'si var, A B S yok. Fabrikasyon lastikleri C S T dandik. Değiştirin. Her lastiği her videoda söylüyorum. Değiştirin abi. Koruma demirleri üzerinde geliyor. Yalnız sepeti yok. Sepet takabiliyorsunuz. Kuryeler için ideal bir skuterdir. Sağlamdır. Parçası iyidir. Kalitelidir. Zaten Space'ye benziyor.
Şöyle hemen kadranımızı gösterelim. Motorda dörtlü yok. Kill switch, elektrik kesici, bakın. Tık tık. Motor arıza kısışımız zaten burada var. Marş düğmemiz burada. Uzun kısa sinyaller. Kornamız burada arkadaşlar. Hemen motoru çalıştırayım. Benzin göstergesi burada. Göstergeyi de şöyle göstereyim bir dakika. Benzin göstergemiz burada. Motor arıza ikaz ışığımız. Devir yok. Hızımız burada. Kilometremiz şurada. Zaten yazıyor. Sinyallerimiz ve uzun kısa ibaremiz de şurada. Çalıştırıp hemen bakalım. Gündüz ledleri var. Çok güzel şık bir far tasarımı var. Şöyle biraz kirleteyim, nazarlık olsun. <laughs> Sinyalleri buraya koymuşlar. El frenimiz var. Olmazsa olmaz. Kurye arkadaşlarımız için. Stop ledleri bu şekilde ekstra. Tek amortisör var. Ayarlı bir amortisördür. Bilginiz olsun. Arka kampana Honda bloğuna çok benzer bir blok blok gördüğünüz gibi. yüz yirmi beş C C. Kickstart'ımız yok. Delik koymuş ama yok. Alttan bağla-, bağlantılı G altı bir blok gördüğünüz gibi. Yan ayaklığımızda sensörümüz mevcut. Kaynak, parça kalitesi falan iyi arkadaşlar. R K S Spontini gibi, Honda Space gibi, Space Alpha gibi motor. Yani aşina olduğumuz bir tasarım. Biliyorsunuz ki sekiz yüz mililitre yağ alıyor. Arka lastik ebatımıza hemen bakalım, söyleyelim. üç elli on arkada lastiğimiz var. C S T markadır. Değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Ee, diğer videolarda da söylediğim gibi Darıca'da Yıldırım Motor'da, Burak'ın dükkanında burada. Ee, dilerseniz ben bu motoru aldım, yanında lastik değiştireceğim derseniz hemen Anlas marka veya diğer istediğiniz markaların lastik değişimi yapılabiliyor. Yan tarafta servisimiz mevcut arkadaşlar. Bu motorla tabi benim, e, ismimle gelen ekstra bir indirim alacaktır. Şöyle iyice gösterelim size sağını solunu. Ön lastik ebatlarımıza bakalım. doksan doksan on iki önde lastik var. C B S var. Önde çift hidrolik rezervuarı var. C B S'yi biraz size anlatayım. Önü sıktık. Arkayı da sıkıyor. Ama ben C B S'yi sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Viraj döndünüz diyelim. Arka freni sıktınız. Ön freni de sıkarsa kayıp düşersiniz. Hele ki bu lastiklerle güm. Paket olursunuz anında. <clears throat> Kusura bakmayın.
Paket olursunuz. O yüzden lastikleri değiştirin. Koltuk altına hiçbir şekilde yarım kask, çene açılır kask vesaire vesaire almıyor. Alsa alsa bir tane benim taktığım Nazi kaskı var. Biliyorsunuz yani. Süs niyetine takıyorum onu ben de güzel olsun diye. O onu alır burası. Başka bir şey almaz. Ufak tefek eşyalarınızı alır. Dediğim gibi beş nokta altı litre yakıt tankı var. Hop. Beyazı da var kapıda. Çift renk. Telefon şarj girişi var. Bakalım. İki giriş mi, tek giriş mi? Tek giriş. Evet, U S B A. Cepler güzel. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burası kaplanmıyor. Diğerlerinde olduğu gibi. Sabittir ve plastiktir arkadaşlar. Buraya çok ağır bir şey asmamaya çalışınız. Öyle söyleyeyim size, yoksa bunu kırarsınız abi. Ki bulursunuz ama her yerde var. Oturuş pozisyonu itibariyle gerçekten rahat motordur. yüz bir kilo, yüz iki kilo, artık yüz üç kilo kaçsa hafif de bir motor. Şehir içinde <clears throat> şehir içinde rahatça kullanabilirsin abi. Koltuğu falan güzel. Ben bu koltukların konforunu çok beğeniyorum. Gerçekten rahat. Az iki dakika çek beni daha. Ne olacak? Çekecek mi? Evet. Hadi al. Arkadaşlar size motorun boyunu göstereyim. Oturuş pozisyonu vesaire onlara da bir bakın. Bu rahat fıtı fıtı. Yan ayaklık sensör var mı lan? Bakalım şuna. Var mı işte. İstop ediyor baba. Oturuş pozisyonu çok rahat abi. Bak kuryesin. Fıtı fıtı gidiyorsun. Oh. Böyle geziyorsun abi mis gibi. Ben bunu araya sıkıştırdım. Rahat motor. Amortisörlerini bir kontrol edeyim. Müthiş. Enjeksiyonlu ya. Tekte çalışıyor baba. Çok iyi. Arkadaşlar, e, Motogusto Santa yüz yirmi beş iki bin yirmi dört itibariyle şu anki güncel satış fiyatı altmış dört bin beş yüz lira. Darıca'da Yıldırım Motor'da stoğumuz mevcut. Gri ve beyaz rengi var. Dışarıda da zaten orada demin gösterdim sizlere. Benim ismimle gelen ekstra bir indirim alacaktır. Ee, Kocaeli Darıca'da yerimiz. Yıldırım Motor'un Instagram hesabını aşağıya koyarım. Telefon numarasını Burak'ın oraya koyarım. Açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Kendi Instagram hesabımda bulabilirsiniz. İsterseniz zaten orada e, Burak'a ulaşıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle göster iki dakika. Sadece motosiklet değil, yedek parça servis hizmetimiz mevcut arkadaşlar. O konuda bir sıkıntımız yok çok şükür. Tabii kargo imkanımız da var. Yani kargo elimizden geldiğince, zamanımız oldukça sizlere malzeme yollamaya çalışırız. Bu tür videoların devamını kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. Bir de sizden ricam, her videoda söylediğim gibi e, mesaj atacağınız zaman özellikle beni Instagram'dan takip alın, öyle mesaj atın. Çünkü mesajları göremiyorum, bazen kutuya düşüyor, kayboluyor, bir şeyler oluyor. O yüzden önce takip alın, mesajınızı öyle atarsınız. Videoları beğenin, dikkat edin kendinize, sizleri seviyorum. Hoşçakalın.